Hepinize selamlar arkadaşlar. Günaydın öncelikle. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. 3-4 gündür falan görüşmüyoruz. Bu aralar videoları sıkı sıkı atmaya başladım. Bugün anlayacağınız üzere pis bir iş yapıyoruz. Hayvan gübresi çekiyoruz. Bir akşama kadar falan bir sürer. Ara ara görüşürüz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası 7 dönüm mü 8 dönüm bir yer olması lazım. Burada İsmail bizle çalışıyor.
Oradan girse oradan karıştırır karıştırır atar. Oradan kas olur. Taştan oradan alsın da. Sen buraya girme daha geldiğin zaman. Bu nasıl da yeter daha şeyde.
Hemen hemen yarıya geçti, hatta bitti diyebilirim neredeyse. Caner abimle geldim, yemek yemeye gittik geldik. Caner abimle geldim tarlaya, ben tarlada duracağım. Ben 240'lıktaki römork bizim değildi. Olgun abinin de. O römorku Olgun abinin işi varmış. Onu istedi. Yıkadık götürdük. Ben şimdilik tarladayım. Birazdan büyük ihtimal bir tane daha römork gelecek. Yunus gelecek. Onu da çekerim. Ondan sonra ya videoyu bitiririm ya da bir tane bir tarlaya daha çekeceğiz. Gübreyi. Orayı da gösteririm size. Ondan sonra da bitiririm. Çünkü yoksa ikinci ekim mısırların gibi olacak. Yarım saatlik bir video olur. O yüzden hiç gerek yok. İzlemiyorsunuz, sıkılıyorsunuz. Öyle. Yunus geldi arkadaşlar. TD65'leri var bunların. TD65'e Tınaz'ın 14 tonluk römorkunu taktılar.
Zor zoruna götürüyor, şey yapıyor işte, taşıyor amırkı. Biraz şey sıkıntılı. Bunlar römork güzel ama ya. Hiç aşağı inme derdi falan yok bizimkisi gibi. Arka kapak pistonlu. Direkt traktörün içinden her şeyi hallediyor bu. Şimdi gösteririm size, durun ki. Neydi la bu da? Güzel. <laughs> Güzel. Tınaz. 14 tonluk. Motor da bu işte. Pis bir motor. Ne yaparsın? Boklar üstüme üstüme geliyor nasıl satayım. Arkadaşlar o diğer tarla komple bitti. Full gübreledik. Bir öbür tarlaya geldik, büyük tarlaya. Burası da bir 10 dönüm falan olması lazım, yanlış hatırlamıyorsam. Caner abimle geldim ben buraya. Bu römork bizim. Bildiğiniz üzere. Biliyorsanız eğer. Öyle diyeyim. Size şimdi bir şey göstereceğim. Şuralarda iki tane tırnak var, görüyorsunuz. Şuralara geçiyor. Kamyon ikisi kamyon kasası gibi yapmışlar. Bunu şimdi böyle yapıyorsunuz, çekiyorsunuz, böyle vuruyorsunuz. Tamam mı? Oraların geçmesini bekliyorsunuz. Bekle, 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 bekle. Bir süre bekliyorsunuz ama eğer geçmezse tekrardan damperi kaldırıp tekrar vuruyorsunuz. Ki bu da büyük ihtimal geçmeyecek. Aynen geçmedi. Bir saniye. Bakın şimdi oldu işte. Şimdi oldu ama eğer oralar olmazsa şu pim de olmuyor yerine. Tamam, bu kadar. Arkadaşlar dediğimizi yapalım. Burayı da gösterip videoyu bitirecektik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şunu da ilk defa söylüyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayınız. İyi günler.